Seni ilk gördüğüm yerden başlamak istedim. Beraber başlattığımız bu yalan seni ilk gördüğüm yerde gerçek olsun istedim. O yüzden bu kadar beklettim seni. Zeynep.
Hı.
Aşkım.
Efendim?
Hayatım boyunca yaşayacağım bütün türbülanslarda karım olarak yanımda olur musun?
Ya salak mısınız? Tabii ki evet diyeceğim. Olurum.
Beni hiç bırakma, olur mu? Efsun Atahan. Benimle bir kere daha evlenir misin?
Evet de Efsun abla, evet de yenguşum hadi.
Demin canlandırmaya çalıştığım o ilk andan beri. O ilk andan beri sana sarılmayı hiç bırakmadım Öykü. Sıkıntılı zamanlarımızda bile. Sen o kadar benim içinsin. O kadar bana göresin ki. Sana her sarıldığımda saçlarının yanaklarıma değdiği yer, boynuma sarıldığında kollarının düğümlendiği yer, seni göğsüme bastırdığımda koltuklarımın altında kalan omuzların, her sarıldığımızda nasıl bir mucizeyse aynı ritimde attığını fark ettiğim kalplerimizin sesi kulaklarımda, kokun burnumda, güzelliğin göz bebeklerimde, kahkahaların dudaklarımda. Bazen sen yanımda olmasan bile kendimi sana sarılmış halde buluyorum. İstiyorum ki sen şimdi bana evet de. Bir kez daha sarılalım ve sonsuza dek ayrılmayalım. Benimle evlenir misin Öykü?
Evet. Evet.
Lale, benimle evlenir misin?
Evet.